Biz bir önceki dersimizde Türkiye'de işte bilimle, teknolojiyle alakalı faaliyet yürüten kurumlardan bahsetmiştik, değil mi? TÜBİTAK'ı konuşmuştuk. Hatta ben size demiştim ki TÜBİTAK gibi kurumlara bilimsel proje nasıl hazırlanır veya bu proje yarışmalarına, ulusal veya uluslararası proje yarışmalarına katılırken biz projelerimizi nasıl hazırlayacağız? Yani nasıl bir yol izleyeceğiz? Bunu en basit haliyle ben size anlatacağım arkadaşlar. Bu dersimizde bundan bahsedeceğiz ama öncesinde sizce gelecek nasıl olacak? Hocam bu nasıl soru? Gelecek nasıl olacak ne demek? Mesela şöyle. Ben küçükken, sizin yaşlarınızdayken bir film vardı arkadaşlar. Geleceğe Dönüş diye bir film vardı. Yani çok seviyorduk tabii biz. Film böyle güya işte şey olmuş. Orada böyle bir bilim adamı var. Bir zaman makinesi icat ediyor. Bunlar böyle işte 50 yıl sonra, 100 yıl sonrasına falan geleceğe gidiyorlar. İşte hani gelecekte nasıl bir dünya var? Onunla alakalı böyle bir film. Mesela uçan arabalar var, ne bileyim uçan kaykaylar var. Efendime söyleyeyim işte bugün kullanılan bu hologram teknolojisi falan var. Biz izliyorduk böyle. Ben bakıyordum, üf diyorum yani hani mümkün mü böyle bir şey? Ve çok kısa süre içerisinde mesela teknoloji bu noktaya geldi. Peki bu kadar hızlı gelişen teknolojiyle birlikte bundan 10 sene sonrasında veya 20 sene sonrasında bizi nasıl bir dünya bekliyor? Biliyorsunuz her şey çok hızlı değişiyor. Her şey çok hızlı gelişiyor. Ve sürekli yeni buluşlar ve yeni fikirler ortaya çıkıyor. Hayatımızı kolaylaştıran buluşlar, hayatımızı kolaylaştıran fikirler ortaya çıkıyor. Peki hayatımızı bu kadar kolaylaştıran bu fikirlerden bir tanesi de neden sizden çıkmasın? Mesela çok ilginç olabilecek fikirler. Ama çok pratik, işe yarar fikirler. USB ile şarj olan pil. Yani çok mesela güzel olur değil mi böyle bir şey? Yani hani USB takıyorsun böyle bilgisayara, pil şarj oluyor. Yani USB'li pil veya güneş enerjisiyle çalışan priz. Müthiş bir şey olurdu. Yani elektrik faturası falan ödemezdik artık yani düşünsenize. Ya da kaç litre su tüketildiğini gösteren musluk. Efendime söyleyeyim, bu benim çok hoşuma gidiyor özellikle. Kaybolmamak için GPS'li ayakkabı. Mesela özellikle bunu küçük çocuklara yapmak lazım değil mi? Düşünsene çocuğu böyle işte parka çıkarmışsın. Ayakkabısında GPS var. Çocuk kayıp mı oldu? Öyle karakola gitmeye, ağlamaya, sızlamaya gerek yok. Açıyorsun telefonu. Ha neredeymiş bizimki? Şöyle bir bakıyorsun. Ha, şurada. Ha, tamam bizimki kaydırağın içinde. Yani müthiş bir şey. Efendime söyleyeyim.
Mesela telefon ile bitkileri sulamak. Yani zaten şu anda bu anlamda teknoloji çok gelişti. Özellikle bu modern tarımın yapıldığı ülkelerde tarlaları şey yapmak için, sulamak için kocaman aletler var. Yani 50 metrelik, 100 metrelik devasa robotlar var. Adamlar böyle tabletle, telefonla, uygulamayla koca tarlaları suluyorlar. Bu yapılıyor yani. Drone ile kargolarınızı göndermek. Bakın bir şey söyleyeceğim size. Yeni Zelanda'da bir tane pizza şirketi, pizza firması kargoları pizza siparişlerini drone ile götürmeye başlamış. Yani mesela hiç kurye trafiğe takılmadan, pizzalar soğumadan hızlı bir şekilde ulaştırıyorlar. Benim sizden istediğim şey şu. Sormak istediğim şey şu. Sizin gelecekle alakalı pratik fikriniz veya buluşunuz nedir? Yani siz gelecekte bir şey yapmak isteseniz, insanların hayatını kolaylaştıracak pratik bir fikir, pratik bir buluş yapmak isteseydiniz ne yapardınız? Arkadaşlar cevaplarınızı bu videonun altına yorum olarak yazın. Ben hepsini tek tek okuyacağım. En çok beğeniyi alan buluş, fikir neyse, en çok beğeniyi kiminki alırsa o fikrin, o buluşun sahibiyle röportaj yapacağız. Canlı yayın yapacağız ve bize daha detaylı anlatmasını isteyeceğiz. Diyeceğiz ki bu nasıl yapılabilir? Bu nasıl hayata geçirilebilir? Ve hayata geçirildiği takdirde insanlara ne gibi faydalar sağlayabilir? Arkadaşlar oturun, düşünün ki bence birçoğunuzun zaten bu anlamda kafasında bazı fikirleri vardır. Oturun, düşünün, fikirlerinizi ne kadar detaylı yazabilirseniz o kadar iyi olur arkadaşlar. Bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Peki, bilimsel araştırma, bilimsel proje nasıl hazırlanır? Arkadaşlar çok karmaşık görünür, hiç değildir. Çok basit adımlardan oluşuyor. Ve siz bu adımları uygulayabildiğiniz takdirde bilimsel bir projeyi gözü kapalı hazırlayabilirsiniz. Peki nedir bu? 5 adımdan oluşan bilimsel proje hazırlama aşamalarının birinci aşaması konu veya problemi belirlemek. Nasıl yani hocam? Ya bir kere şöyle düşün. Proje nedir? Herhangi bir soruna çözüm üretmek veya herhangi bir alanda bir yenilik üretmek. Yenilik, yeni bir soluk, yeni bir fikir getirmektir, değil mi? Peki sen bir soruna çözüm üreteceksen önce ne yapman lazım? Bir sorun bulman lazım. Yani bir problemi tespit etmen lazım. Yani bir konu bulman lazım. Konuyu kafanda netleştirdin.
Ben şimdi basit bir örnek vereceğim. Kendi örneğimi vererek ilerleyeceğim. Siz de mesela kafanızda şu anda bir problem canlandırın. Yani bunu yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Kafanızda bir problem canlandırın. Benimle birlikte bu aşamaları sıra sıra uygulayalım. Tamam mı? Benim problemim çevre kirliliği. Ben hemen belirledim kafamda. Çevre kirliliği ile alakalı ben bir proje, bir çalışma yapmak istiyorum. Tamam. Birinci aşamayı tamamladım mı? Konu veya problemi belirledim mi? Belirledim. Ben zaten artık bu problemi belirledikten sonra araştırmanın, projenin yarısını yaptım. Çok önemlidir konu belirlemek. Ama sizden ricam konu belirlerken, çalışırken sevebileceğiniz bir problem veya bir konu belirleyin. Peki çevre kirliliği dedim, ikinci aşamaya geldim. Ben diyorum ki tamam konu çevre kirliliği ama tam olarak hangi açıdan bunu ele alacağım? Ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki ya Eskişehir'de yaşadığım için diyorum ki Eskişehir'de son 5 yılda çevre kirliliğinin artmasının nedeni plastik poşet kullanımı. Plastik poşet kullanımı çok arttığı için Eskişehir'de çevre kirliliği de arttı. Bu arada böyle bir şey yok, tamam mı? Uyduruyorum tamamen şu anda. Eskişehir'imiz çok temiz bir şehirdir. Gerçekten yani görmeyenler varsa mutlaka buraya gelmeli arkadaşlar. Neyse reklamı da yaptık. Dönelim arkadaşlar. Plastik poşet kullanımından dolayı son 5 yılda diyorum ki çevre kirliliği çok arttı. Şimdi burada da şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Tamam da bundan 5 yıl önce plastik poşet kullanımı bu kadar yaygın değil miydi? Veya insanlar plastik poşet değil de başka bir poşet mi kullanıyordu? Bilmiyorum. Bunu araştıracağım. İkinci aşamadayım. Şimdi benim bu söylediğim şey doğru mu değil mi? Bunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Yani ortaya ben bir varsayım attım. Bir çevre sorunu var ortada. Bu kesin. Ama ben bu çevre sorununun nedeninin plastik poşet kullanımı olduğunu düşünüyorum. Yani bu benim hipotezimdir. Hipotez demek ne demek? Varsayım demek. Yani varsayıyorum. Öyle olduğunu varsayıyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Benim yapmam gereken şey hipotezimi, yani varsayımımı kanıtlamak. Düşündüğünüz sorunla alakalı hipotezinizi ürettiniz mi? Bence ürettiniz. Ürettiyseniz devam ediyorum. Üçüncü aşamaya geldim. Şimdi ne yaptım? Tekrar baştan alayım. Sorun belirledim. Çevre kirliliği. Hipotezimi ortaya attım. Dedim ki plastik poşet kullanımı. Üçüncü aşamada ne yapacağım? Ortaya attığım hipotezi kanıtlamam lazım. Peki nasıl kanıtlayacağım? Belgeyle, bilgiyle, yani kaynakla. İnternetten kaynak toplarım, kütüphanelerden kaynak toplarım, efendime söyleyeyim arşivlerden kaynak toplarım. Kaynak toplayabileceğim bir sürü yer var. Buradan ben kaynaklarımı, belgelerimi topladım. Yani bunu ispatlayabilmek için işime yarayabilecek bütün kaynakları topladım. Çok güzel.
Kaynaklarımı topladıktan sonra bu kaynaklarımı tek tek gözden geçiriyorum. Bakıyorum benim hipotezimi doğrulayacak bilgiler var mı? Mesela nasıl yani hocam? Şöyle. Eskişehir'de son 5 yılda plastik poşet kullanımına bağlı olarak çevre kirliliğinin artış gösterdiğini söyledim. Bunu nasıl ispatlayacağım? Eskişehir'de son 5 yılda çok fazla süpermarket açıldığını görüyorum. Bir bakıyorum 5 yıl önce atıyorum 15 tane süpermarket varsa bu 5 yıl içerisinde bu 15 tane süpermarket sayısı 50'ye çıkmış. Bu kadar süpermarket olursa, insanlar bu kadar çok alışveriş yaparsa efendime söyleyeyim daha fazla poşet kullanırlar. Demek ki benim hipotezim doğru. Hipotezimin doğru olduğunu ortaya koyduktan sonra bulduğum kaynakları, bilgileri, belgeleri rapor şeklinde yazıyorum. Ama işimiz bitti mi? Bitmedi. Esas olay buradan sonra başlıyor. Sen buna nasıl çözüm üreteceksin? Bak senin bilimsel araştırman bitti şu anda. Sen bir sorunu çözmeye çalışıyordun. Yani bir problem durumunu tespit ettin. Hipotezini ortaya attın. Bunun doğru olduğunu kanıtladın. Peki proje bu işin tam olarak neresinde? Bu sorunu nasıl çözeceksin? Ben şöyle düşünüyorum. Diyorum ki madem bu kadar plastik poşet kullanılıyor, insanlar poşet kullanmasın. Tamam poşet kullanmasın da insanlar markete gittiği zaman aldıkları eşyaları neyin içine koyacaklar? Poşet kullanmak zorundasın. Ama benim burada önüne geçmeye çalıştığım şey poşet kullanımını engellemek değil. Poşetin yerine başka bir şey koymak. Çünkü insanların hayatından poşeti bir anda çıkaramazsınız. Ama onun yerine başka bir şey koyabilirsiniz. Benim derdim ne? Çevre zarar görmesin. Tamam. O zaman çevreye zarar vermeyecek bir şey kullanmam lazım. Mesela bitki liflerinden yapılan fileler kullanılabilir mi? File dediğim hani bu pazar çantaları olur ya, anneleriniz falan markete giderken kullanırlar. Öyle bir şey yapacağım ki bitki liflerinden file yapacağım. İnsanlar bunu kullanacaklar. İşleri bittikleri zaman atıyorum böyle dışarıya böyle sokağa, toprağa attıkları zaman da hemen çözülebilecek orada. Niye? Bitkisel doğaya bir zararı yok. Bakın arkadaşlar bu çevre kirliliği gerçekten çok, çok ciddi boyutlara vardı artık. Mariana Çukuru'nu biliyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuzdur. Bilenler vardır. Bilmeyenler için söyleyeyim. Mariana Çukuru Atlas Okyanusu'nda dünyanın en derin noktasıdır. Bakın dünyanın en derin yeri. Okyanusun 10.000 kilometre altında. Hatta o kadar derin ki basınç orada o kadar yüksek ki oradaki basıncın miktarından şöyle söyleyeyim size. Üzerinize böyle aynı anda 100 tane 3 tane böyle jumbo jet, büyük savaş uçağı düştüğünü düşünün. O kadar basınç var yani.
Bilim insanları demişler ki ya bu kadar derin bir yerde yaşayan bir canlı var mıdır acaba? Uğraşmışlar arkadaşlar. Oradaki basınca dayanıklı bir robot geliştirmişler. Oraya robotu indirmişler. Zaten o kadar derin bir nokta, zifiri karanlık biliyorsunuz yani güneş ışığının falan oraya ulaşması mümkün değil. Zifiri karanlıkta robot ilk görüntüleri almaya başlamış ve mesela çok ilginç bir şekilde Mariana Çukuru'nun içinde arkadaşlar bu kadar basıncın yüksek olduğu, bu kadar derin bir yerde yaşayan canlılar var. Bakın buraya uyum sağlayabilmiş canlılar var. Bu müthiş bir şey. Yani bilim adına da mesela müthiş bir keşif. Ama burada arkadaşlar keşif yapan bilim insanları bu canlılar dışında başka bir şeyi daha görmüşler. Ve buna daha çok şaşırmışlar. Ne biliyor musunuz? Çöp. Evet, çöp. Plastik atık. Yahu insanın yaşayamayacağı, insanın gitmek için özel robotlar ürettiği bir noktaya kadar biz çöp ulaştırmışız yani. Bunu başarmışız. Yani biz gitmeden çöpümüzü göndermişiz oraya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Oluyor. Bilen bilir. Pasifik Okyanusu'nda çöplerden adalar oluşmuş böyle. Yapay adalar. Daha önce söylemiştim ben bunu size. Ya ada derken abartmıyorum bu arada. Bayağı bildiğimiz ada oluşmuş arkadaşlar. Çöpten ada oluşmuş. Dolayısıyla ben bilimsel araştırmamı ve projemi çevre kirliliğine yönelik seçtim. Siz başka bir şeye yönelik seçebilirsiniz. Peki, araştırmamızı yaptık. İki tane kavram vereceğiz arkadaşlar. Birini eminim çok iyi biliyorsunuz. Yani internette çok haşır neşirsiniz. Dolayısıyla telifin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Telif ve patent diye iki kavramdan bahsedeceğiz. Hani şey olayı var ya YouTube'da işte telif atma gibi. Nedir bu? Yani bu işin açıklaması tam olarak nedir? Arkadaşlar bizim telif dediğimiz şey bir fikire, bir düşünceye veya sanat eserini oluşturan kişiye bu eserden doğan tüm haklarına telif diyoruz. Mesela ben oturdum bir kitap yazdım. O kitabı ben yazdığım için o kitapla alakalı haklar bana ait. Buna da telif deniyor. Veya ben oturdum bir şarkı yaptım. Şarkının kullanım hakları bana ait. Buna telif deniyor. Veya ben bir resim yaptım, ressamım. İşte müzisyenim, beste yaptım. Buna telif deniyor arkadaşlar. Tamam mı? Telif deniyor. Dolayısıyla telif hakkı size ait olan bir eserin, bakın bu kitapta olabilir, beste de olabilir, resim de olabilir. Yani fikir, düşünce veya sanatla alakalı her şey telif hakkına girer. Dolayısıyla kimse sizden izinsiz sizin kitabınızı, resminizi, şarkınızı işte ne bileyim çoğaltamaz, satamaz. Yaparsa telif hakkından dolayı dava açabilirsiniz.
Peki patent nedir? Arkadaşlar patent ve telif birbirine karıştırılır. Ama ben size çok basit bir ayrım noktası söyleyeceğim. Bunu aklınızda tutarsanız asla karıştırmazsınız. Telif dediğiniz zaman sanat eseri, kitap, resim, müzik gibi şeyler girer. Ama bilimsel bir buluş, bir icat varsa patente girer o. Yani ben güneş enerjisiyle çalışan mısır patlatma makinesi yaptım. Bu bir icat mı? Evet. Bir buluş mu? Evet. Ben buluşumun telifini almak istiyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer bir icat, bir buluş yaptıysanız bunun patentini alırsınız. Ama bir kitap yazdıysanız, bir beste yaptıysanız, işte ne bileyim YouTube'da içerik oluşturduysanız bunlar telif hakkına giriyor. Bakın tekrar söylüyorum. Ayrım noktası nedir? Eğer icatsa, buluşsa patent. Geri kalan her şey teliftir arkadaşlar. Unutmayalım. Barkod diye bir şey var. Barkod arkadaşlar hani böyle herhangi bir ürün satın aldığınızda dikkat edin. Yani her şeyde vardır bu. Ürün satın aldığınız zaman ürünün böyle işte bir tarafında böyle çizgiler vardır. O çizginin altında da numaralar vardır, değil mi? Hatta marketten bir şey satın aldığınızda falan ne yapıyorlar? Böyle kasada bir şey yok diyorlar. Böyle ürünün bir kenarını dıt diye ses çıkıyor. Heh, barkodunu okutuyorlar. Eğer bir ürünün üzerinde barkod yoksa bir ürünün üzerinde, özellikle kitaplar için konuşuyorum, bandrol yoksa, bandrol ne biliyor musunuz? Kitapların üzerinde bulunur, böyle parlak küçük bir şeydir. Bandrol yoksa o ürün korsan üründür. Korsan ürün. Ne demek korsan ürün? Yani telif hakkı bana ait olan bir ürünü benden habersiz alıp çoğaltıp satıyorlarsa ne yapıyorlar? Benim emeğimi çalıyorlar. Hırsızlıktır bu. Dolayısıyla biz bu tarz ürünlere korsan ürün diyoruz. Şimdi normalde korsan ürünler orijinal ürünlere göre daha ucuz olur. Maalesef sırf daha ucuz olduğu için gidip korsan ürün alan insanlar var. Sakın arkadaşlar yapmayın böyle bir şey. Etrafınızda yapanlar varsa uyarın. Neden? Gerçekten emek ve bilgi hırsızlığıdır. Başka bir şey değil. Korsan ürün alarak bu hırsızlara siz de yardım etmiş olursunuz. Yani şöyle düşünün. Ben mesela 5 yıl boyunca oturdum uğraştım, bir tane kitap yazdım. Yani ben 5 yılımı verdim bu işe. Kitap yazdım. Adamın biri gitti kitapçıdan benim kitabımı aldı. Götürdü matbaada bu kitabı bastı. İşte 1000 tane, 10.000 tane neyse bastı, satmaya başladı. Parasını da kendine aldı. Şimdi bu hırsızlık değil mi? Kesinlikle. Bu tarz ürünlere korsan ürün deniyor. Yani bu şeyde olabilir, oyunda olabilir, bilgisayar oyunda olabilir. Efendime söyleyeyim, Kitapta olabilir, resimde olabilir. Yani birçok şey olabilir. Sanat eseri olabilir yani. Dolayısıyla korsan üründen uzak durmamız gerekiyor. Eğer bir yerde korsan ürün satıldığını düşünüyorsanız, biliyorsanız korsan ihbar hattına ihbar edebilirsiniz. Korsan ihbar hattının numarası da 176'dır. Alo 176. Peki arkadaşlar, dördüncü ünitemiz bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.